Arkadaşlar merhaba. Köklendirdiğim sukulentlerimi artık toprakla buluşma zamanı geldi. Bunları nemli bir toprağa bu şekilde bırakıyoruz ve üstünden su dökmüyoruz. Çünkü sukulentler ve kaktüsler suya oldukça dayanıklı bitkilerdir. Ama nemli bir toprağa ekmemiz gerekiyor. Ektikten sonrasında da güneşe yavaş yavaş alıştırmamamız lazım. Hemen direkt güneşin karşısına koymamamız gerekiyor. Ardından böyle küçük marketlerden aldığımız 5,5 santimlik sukulentlerimizi de bir boy büyüğüne, yani ben böyle şeker domates kaplarını değerlendirmiştim. Bir boy domates kaplarını ekmiştim. Bir boy saksılar ekebilirsiniz. Bu şekilde. Hatta çok da mutlu olurlar. Yanlarından bebek bile vermeye başlayabilirler. Toprağı kuruduktan sonra su vermemiz gerekiyor. Alttan suyu akana kadar su vereceğiz. Verdikten sonrasında ise toprağı iyice kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra bol su vermemiz gerekiyor. Devamlı devamlı fıs fıs ya da su dökmememiz lazım. Toprağın kurululuk derecesi bizim için çok önemli. Evin içinde sukulentler çok yaşamıyor ya da mutfakta çok yaşamıyor. Çünkü çay buharı, çorba buharı, yemek buharları onların topraklarını daha da çok nemli yapıyor. Nemli yapınca da sukulent ve kaktüsler çok fazla nemli toprağı sevmiyor. Çelik üretiminde de çeliği kestikten sonra, bu şekilde kestikten sonra bunu nemli toprağa dikip 15 gün su hiç vermememiz gerekiyor. O şekilde de çeliklerimiz çok güzel bir şekilde köklenebiliyorlar. Köklendikten sonrasında da yeni yavrular, yeni bebekler vermeye başlayabiliyorlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.